Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi e, kısa bir video olacak bu. E, script nasıl kullanılır onu anlatacağım. Daha önce benim hazırladığım bir script vardı zaten. Onu e, nasıl zaten sizin klan yöneticileriniz de script'i sizinle bu şekilde paylaşacak. Siz de onu nasıl kullanacağınızı ayarlayacaksınız. Bakın burada balta script'i var. Bir balta gönderecek bu script, bu mancınık, bu şahmerdan. Tabi bunları casus falan çeşitlendirebiliriz. Ben hemen şuradan bir tane balta scriptini deneyeyim. Bunu bu şekilde kopyala diyorum. Daha sonra ayarlardan hızlı menü çubuğuna giriyorum. Yeni yazı ekle diyorum. Balta olduğu için script'in adı balta diyorum. Siz buraya saldıracağınız oyuncunun adını da yazabilirsiniz kafanıza göre. Buradan bir resim ekleyebiliyorum. Balta olacağı için balta resmi ekleyelim. Bu, tabii bu resim ekleme şart değil yani. Şu an baltayı da bulamıyorum işin kötüsü. Aha, buradaymış. Tamam. Buraya da e, orada kopyaladığım, yani sizin klan yöneticiniz, operasyonu hazırlayan arkadaşınızın hazırladığı script olacak. Yalnız sizi şu konuda uyarıyorum. Bazı arkadaşlar şu başında e, şu şekilde kod yazar. Bu kod yazısını başında ve sonunda olur genellikle. Bazı bazı hazırlayan arkadaşlar öyle paylaşır. E, yalnız bu yazı olursa çalışmaz. O yazıyı oradan siliyorsunuz. Yani şu an benim hazırladığım script'te yoktu ama eğer sizinkinde öyle bir şey varsa o kod yazısını oradan silmeniz gerekiyor çalışması için. Buradan tamam deyip script'imi oluşturdum. Gördüğünüz gibi burada şu an script'im. Sağ, sağ en köşede. Buradan içtima meydanına giriyorum. Daha sonra buradan script'imin üzerine tıklıyorum. Diğer elimde Enter'da. Buradan script'imi bu şekilde atmaya başlıyorum. Videoların devamı gelecek arkadaşlar. Herkese izlediğiniz için sağ ol. Bunu herkesin öğrenmesi, kavraması gerekiyor. Hem kolaylık adına. Ee, başarılar diliyorum oyunda da. Herkes e, verdiği emeğin karşılığını alır inşallah. Herkese iyi akşamlar diliyorum.